Evet arkadaşlar merhaba. 3 Eylül 2021 Cuma günü Newcastle Hipodromu'ndayız İngiltere'de. <clears throat> Sentetik pistteki koşularla beraberiz. Birleşik Krallık'ta bugün normalde 8 koşu var ama biz 7 koşuyu alıyor TJK. Evet, birinci koşudan itibaren görüşlerimize başlayalım. Saat 15.35'te birinci koşuyla 7'li plase ilk ayak başlıyor. <clears throat> Handikap 3 yukarı İngilizler 2040 metre. Arkadaşlar 9 at var burada. Şimdi normalde 5 numaralı Tilsit Paddy Matters'ın bindiği burası için normal şartlarda yeterli. 4 numaralı Global Art da arkasından gelir diye düşünüyoruz burada. 5 ve 4 diyoruz buraya. Tabii yani bu iki atın düşmesi sonucu, yani düşerse burası bayağı bir karışır. Ama biz 5 ve 4'ten bir tanesinin ilk ikiye gireceğini düşünüyoruz. 7'li plase oynayan arkadaşlar için biraz da Tilsit burada bir şekilde kendini ilk ikiye atacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü artık onun birinci olma zamanı gelmiş. Evet, ikinci koşu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Şartlı 3 yukarı İngilizler 1600 metre. Tüm koşular zaten sentetikte. Arkadaşlar şimdi burada 4 tane zor koşumuz var. Onu söyleyeyim öncelikle. Bunlardan bir tanesi de burası. 11 tane safkan içerisinde 5 tane safkan yer verdik. 9 numaralı Zoom Tiger, Siren Fallon'la. 5 numaralı Baş Kirova, Dogi Castello ile. 3 numaralı Gold Ring, Tom Eves'le. 10 numaralı Nizaka, Jack Mitchell'le. Bugün Jack Mitchell'den ben çok iyi bir performans bekliyorum arkadaşlar. Dikkat diyorum. Ve 6 numaralı Charles is Here. Evet, Charles is Here, Shane Gray ile. İlk koşusunu 5. olmuş bu safkan. Ama İrlanda Amerika karışımı bir şey. Charm Speed yavrusu. Çok dikkat diyoruz buna. 6. 9, 5, 3, 10, 6. Burası. 5 tane safkanla buraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, 3. koşudayız. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı yine zor bir koşu. Normalde kapatmalık bir ayak bu, onu söyleyeyim öncelikle size. Handikap 2 yaşlı İngilizler 1600 metredeyiz. Sentetik. 9 atın 6'sını yazacağız. Hani 3 tanesini de gerekirse sizler ilave edersiniz. 3 numaralı Strozzi PG McDonald's'la arkadaşlar. Tecrübeli jokey ile belki de bu gelecek. Yani hiç o kadar at yazmaya gerek kalmayabilir. Bu Alman İrlanda karışımı. 1 numaralı Sanitizer Muhammed Tapti ile hayatında 4 defa koşmuş, ikisini kazanmış bir safkan var arkadaşlar. Ve bu Muhammed Tapti denen bu Arap asıllı jokey biniyor buna.
Tabii ki indirim almış bu apprentice statüsünde olduğu için. Highline Premier 2 numara Connor Beasley ile, 5 numaralı Tricky Business Callum Rodriguez ile, 9 numaralı Young Winston Nicola Curry ile. Evet, bu bayan jockey arkadaşlar, bir şekilde dikkat etmek lazım. Yani 52,5 kilo, 60,5 kilo arada 8 kilo var. Her an ters bir koşu çıkartabilir bu 9 numara ve 4 numara Liamarty Dreams. Liamarty Dreams, Pierre Louis Jamin. Bu da apranti. Yani şöyle söyleyeyim, aslında baktığınız zaman iyi atlara aprantiler biniyor burada. Normal atlara da jockey statüsünde işte PJ McDonald's'lar, Cem Hardy'ler, bunlar biniyor. Burasını 3, 1, 2, 5, 9, 4 geçiyoruz. Aprantilerden birisi kazanırsa da hiç şaşırmayalım. Bilen aprantilerden bir tanesi. Dikkat arkadaşlar. Evet. Dördüncü koşudayız. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1400 metredeyiz. Tam 14 tane safkan koşuyor arkadaşlar. Evet, burada bizi günün teklerinden bir tanesi bekliyor. Shaykun 7 numara Jack Mitchell'le bankomuz arkadaşlar. Daha evvelden de zaten Newcastle'da şu birinciliğini yapmış bir safkan bu. Öyle uzak bir zamanda da değil. Bu pisti seviyor. Grup da uygun. Baktığımız zaman tabii ki bu safkan düşerse burası bayağı sağlam karışır yani. Buraya da bir 7-8 at yazmak zorunda kalırsınız. O yüzden biz bu atın bu pistteki tecrübesine, üzerindeki jockey'in klasına, her türlü şekilde sahiplerinin gücüne, hepsine güveniyoruz ve bu grupta tekrardan bir burada yapmış olduğu birinciliği tekrarlayacağını düşünüyoruz. Genelde de İngiltere'de öyle oluyor. Böyle yatkın pistlerde bu tip safkanlar bırakmıyor ve birinci oluyor ve 7 numaralı Shaykun bizim sebepleriyle size söylüyoruz bankomuz. Evet, 5. koşudayız şimdi. Yine kazık bir koşu. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1400 metredeyiz. Böyle ikramiyeler de bizim Elazığ, Diyarbakır'la falan eşdeğer ikramiyeler. Yani onu söyleyeyim size. Yani ondan aşağı kalır yönü yok. Hani bir şekilde bu İngiltere zengin bir ülke ama böyle de enteresan ucundan koklatıyor. Arkadaşlar burayı tam 5 tane safkanla geçeceğiz. 3 numaralı Nibras Shadow, Ray Dawson'la ilk atımız.
9 numaralı Sea Storm Tom Eves'le, daha evvelden de verdik, ikinci oldu bu. 8 numaralı Lexington Warfare Barry McGough'la McCook. 4 numaralı Mutabek arkadaşlar Shane Gray ile. Bugün kesinlikle iyi koşacak bu Mutabek. Ve son olarak da 12 numaralı Hazaf diyoruz. James Sullivan'la. Evet, burası tabii sürprizli olacak bu Hazaf ama olsun, yazalım. 3, 9, 8, 4, 12 arkadaşlar. 3, 9, 8, 4, 12. Burayı bu şekilde geçiyoruz. Evet, şimdi günün en zor koşusuna geldik. Burada yani burada 3. koşuyla bu koşu hemen hemen eşit zorlukta. 3 ve 6. koşular arkadaşlar. Şartlı 2 yaşlı İngilizler yine 1200 metredeyiz. 14 tane safkanın tam 6 tanesini söyleyeceğiz. 6 numaralı Elimas arkadaşlar. Connor Bailey ile ilk atımız bizim. 2 numaralı Miss Calculation Callum Rodriguez ile. 7 numaralı İbn Aldar Siren Fallon'la. 12 numaralı Abby Power James Sullivan'la. 4 numaralı Crypto Quest Shane Gray ile ve 1 numaralı Tatsumaki Stefano Cerci ile. Bu da indirim alarak, bu Stefano Cerci biliyorsunuz İtalyan asıllı apranti, indirim oluyor burada. Şimdi tabii burada bu safkanları bu kadar yazdık ama diyeceksiniz ki bunların içerisinden gelir mi? Valla inanın bunların dışında da gelir. Yani o öyle bir garantimiz yok ama baktığımız zaman çok kısıtlı geçmiş bilgileri var. Hani koşmuş atlar için tamam da Miscalculation'ın 74 handikapı var zaten. Abi Power'ın da öyle. Ama diğerleri için otoritelere bakıyoruz. Yani bir de şeye bakıyoruz tabii mesela burada. Ekürlerin, özür dilerim, orijinlere bakıyoruz. Yani orijinlerden biraz bir şey algılamaya çalışıyoruz. 6, 2, 7, 12, 4, 1 ve bakın arkadaşlar AGF oranları yüksek çıkan olursa mutlaka sizler de ilave edin. Son koşudayız. 7. koşu. Şimdi arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz var ama burada bizim tavsiyemiz var size. Burada 1000 metrelik bir hız ve sürat koşusu izleyeceğiz. Tam 6 tane safkan koşuyor. Şartlı bir koşu bu. 3 ve yukarı İngilizler. Şimdi burada normal şartlar altında bir numaranın banko atılması gerekiyor. Normal şartlarda Jack Mitchell. Ama biz zaten 7 numarayla Jack Mitchell attık. Arka arka gelir mi? O gelir mi gelir. O onda bir sıkıntı yok. Ama burada daha evvelden yine bu pistte koşmuş olan bir Tantastik var. 2 numara. Arkadaşlar burayı biz 1-2 geçeceğiz. Ama dileyenler baksınlar. Burada bir numaranın iyi koşacağı malum.
Bir şekilde 1000 metreyi belki alacaktır tekrar ama biz arkadaşlar güvenmiyoruz, onun tek başına bırakmak istemiyoruz. O yüzden 2 numaralı Tantastik'i yanına yazıyoruz. Hani Twilight Secret gelir mi? Ona bakarsanız eğer 3'ü yazarsanız 5'i de yazın derim ben size. Çok da hani böyle buradan biz burayı düşürmek istiyoruz derseniz hepsini yazın ama bence 1 ve 2 dışına çıkacağını düşünmüyorum. En kötü ihtimal 3'ü ilave edersiniz diyorum. 3'ü ilave ederseniz o zaman 5'i de ilave edin diyorum. O yüzden biz burayı 1-2 geçiyoruz arkadaşlar. Tavsiyemiz 1 ve 2 yönünde, ayrımsız 1 ve 2 yönünde. Ama tabii ki gözünü kapatıp küçük kupon yapmak isteyen, çünkü 2'ye katlanıyor kupon. Yani 2 at yazdığınız zaman kupon bir anda 2'ye katlanıyor. Atıyorum 80 lira verecekseniz 160 lira veriyorsunuz. 20 lira verecekseniz 40 lira veriyorsunuz. Hani yine 20 lira veren 40 lira verir de ama 80-90 lira tutan bir kuponu buraya 2 at yazdığınız zaman 160 lira oluyor o zaman. Tabii bu bir fark ediyor. Diğer taraflarda da çok at yazmak gerekiyor. Çok karışık ayaklar. Durum bu arkadaşlar. Elimizden gelen tahmin bilgileri bunlar. Newcastle'la ilgili görüşlerimizi burada noktalandırıyoruz. Tüm katılımda bulunan arkadaşlara da bol şans diliyoruz. Bir sonraki videoda Saratoga videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.